Merhaba arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Bu akşam enerji ENJSA hisse senediyle karşınızdayız. Ee, bu akşam peş peşe nasip olursa ENJSA hissesi, Karsan ve Petkim hisselerinde bir değerlendirme yapacağız. Teknik açıdan son durumlarını hep birlikte incelemiş olacağız. Şimdi e, genel resme baktığımızda arkadaşlar e, teknik olarak şu bölgede oluşturduğu bir çanak vardı. Buranın kırılımıyla birlikte hisse fiyatlaması Ağustos ayının ortalarından itibaren yukarı yönlü bir trend başlattı ve on altı liraların üzerinde hisse fiyatlaması teknik açıdan yirmi seviyelerine kadar gelmiş durumda. E, bu bölgede hemen hissenin son durumunda bir e, trend desteğini bulmaya çalışalım. Şöyle bir kanal e, çizmeye çalıştığını görebiliyoruz. Biraz daha yukarıdan alacağım. Şu bölge şöyle daha net olacak. Hemen şuradan alalım bir tık. Daha sanki birbirine değer temas eden bir hareket yapması gerekir. Evet, gördüğünüz gibi bu kırmızı kanal içerisinde yukarı yönlü hareketin devam ettirme eğiliminde olan e, hisse senedinde üst bölümde kanal direncine oldukça yaklaşmış olduğunu görüyoruz ki bu da yaklaşık olarak yirmi elli beşli seviyelere geliyor. Hemen E M A ortalamalarımızı açtığımızda hisse senedinde arkadaşlar beş günlük ortalaması olan on dokuz on altı e, seviyesinin üzerinde kalabildiği sürece hisse fiyatlaması bu kanal içerisindeki hareketini üste doğru taşımaya çalışacak. E, Cuma kapanışında hacimli bir ters çekiç mum oluşturması ve bir önceki kapanış mumunun altında da bir kapanış yapması hissede hani teknik bir düzeltme eğilimi içerisine girebileceğini ifade ediyor ki bu da daha kısa periyotlarda baktığımızda daha net bir şekilde bize resim verecektir. Biz şu an için hemen E M ortalamalarımızı kapatalım. Şöyle pivot değerlerimize bakalım. Aylık pivot değerinin üzerine çıktıktan sonra hızlıca yukarı doğru bir kaçış gerçekleştirmiş ve R iki seviyesi olan on dokuz doksan dört seviyesinden satış yiyen hisse fiyatlaması bir geri çekilme alanı oluşturarak on sekiz altmış dört R bir on dokuz doksan dört R iki seviyesi arasında bu bölgeyi realize edebilir arkadaşlar. Yani bu bölgede bir dinlenme geçir, geçirerek kendi gücünü korumaya çalışacaktır. Bu noktada tutunabildiği sürece hisse fiyatlamasının momentumu aşırı alım bölgesine girmiş durumda. Cuma satışı şu an için çok etkili olmamış gibi gözüküyor osilatörde. Ama R S I kendi ortalamasının desteğine çekilmiş durumda. Teknik açıdan yukarı yönlü tekrar dönebilmesi için hissenin potansiyel olarak gördüğü en üst seviyenin üzerine fiyatlamalar yapması lazım ki bu da yirmi nokta yirmili seviyelere geldiğini bize işaret ediyor. Yine e, genel görüntü anlamında arkadaşlar baktığımızda hemen bir değerlendirme yöntemi daha yapalım. Şurada geliyorsunuz. Genelde ben çanak katlama eğilimlerini kullanıyorum. Sizler de bunlara kendinizi alıştırırsanız çok rahat edersiniz diye tahmin ediyorum. Şurada oluşturduğu çanağı arkadaşlar bakın buraya kadar getirin dairenin Alt e, yarı çapına dokunduğunuzda, bıraktığınızda üst seviye size e, teknik hedefi verecektir. Hisse fiyatlaması teknik açıdan baktığımızda e, hemen hemen neredeyse hedefine yaklaşmış. Hani milimetrik olmasa da bakalım, evet, hemen hemen bakın gördüğünüz gibi şurada oluşturmuş olduğu çanağı katlamış ve bu bölgeyi artık realize ederek bu kanal içerisinde tekrar aşağı süzülebilir. Biraz daha yukarı gidebilir. Tamamen <clears throat> affedersiniz, tamamen piyasanın yönünü e, yönüne eşlik edecek bir hareket e, tarzı üretebilir. Yani bu noktadan sonra artık hisse, hisse senedi elinde olanlar yakın destek noktalarını e, kendileri e, takip etmeleri gerektiğini düşünüyorum teknik açıdan. E, bunu yaparken de e, özellikle saatlik periyotlarda e, formasyonların ne şekilde üretildiğini, ne yaptığını, ne ettiğini e, yakından takip etmek gerektiğini her zaman hatırlatıyorum. Yine E M A ortalamalarımızı açtığımızda klasik olarak arkadaşlar bizim beş yirmi iki kesişimlerinin saatlik periyotlarda bana sat sinyali ürettiğini her zaman ifade ediyorum. Kapanış itibariyle on dokuz kırk altı ve on dokuz kırk beş seviyelerinin altında bir kapanış gerçekleştirdiğini görüyoruz ama çok da kuvvetli bir e, gerçekleşme değil bu. Bu bölümde aşağı sarkmalarda on dokuz hattı önemli olacaktır. Zaten teknik açıdan hani resmi biraz daha büyütüp baktığımızda geriye doğru şurada da zaten bir e, W, çanak, artık adını ne derseniz deyin. Burada da bir kanal oluşturduğunu görüyoruz. Yani bir e, kanal katlama da buradan da gelebilir mi sorusu açıkçası geliyor. E, klasik olarak hemen bu bölgeyi kapattığımızda bakın şurada e, bir e, kutu oluşturmuş diyelim. Bu bölgeyi tekrar yukarı doğru ittirip ittiremeyeceği önemli olacaktır. E, bu bölgeyi işaretlemek için ne yapıyoruz? Hemen geliyoruz. Bir tane yatay çizgi çekiyoruz. E, bu bölgeden aşağıda şu bölgeye kadar çektiğimizde bize yeni kanal katlama veya çanak katlama, artık adına ne isterseniz onu söylersiniz. Bu bölgeyi bize hedef olarak gösterebilir. Bu hedef belirlemede klasik bir yöntemdir arkadaşlar. E, teknik açıdan hissenin tekrar e, yirmi otuz bir üzerine çıkarsa yirmi doksan beşe doğru gitme eğilimi gösterebileceğini söyleyebiliriz. E, şimdi bu çizimleri yaparken tabii aklınız çok karışmasın. Şu sayfayı hemen temizleyelim. Çizimleri kaldırdığımızda hani son bölümde baktığımızda yine sadece bu bölüme odaklandığımızda e, hareketin yukarı doğru ivmelenmeye çalışan bir e, görüntüye sahip olduğunu görüyoruz. Bu noktada biz de üst bölgelere bir e, trend çizgisi, yine alt bölgede oluşturduğu harekete bir e, destek çizgisi koyduğumuzda gördüğünüz gibi burada bir dikdörtgen formasyonu veya filamayında e, sapını da eklersek bayrak formasyonu söyleyebiliriz. Bu noktada kırılım yönü, yönü takip edilerek hisse fiyatlamasının durumuna eşlik edilebilir. Teknik açıdan yukarı doğru kırıldığında bu genişlik kadar bir tık daha yukarı atma eğilimi olacaktır. Ee, şimdi flamanın zaten yönü yukarı doğru, fiyatı yukarı doğru ittirerek gittiği için bu bölgenin yukarı kırıldıktan sonra üzerine e, flama sapı kadar ilave koymak e, bana göre bir hata olduğunu düşünüyorum. Zira hani flama kırılımı şu bölgeden aşağı doğru süzülmelerde, yani bir flama oluşumu e, gerçekleşirse bu bölgeden yukarı doğru koyulması daha doğru oluyor. Şimdi teknik açıdan baktığımızda bu destek noktasına çok yakın olduğunu görüyoruz. on dokuz otuz iki seviyesinin hemen altında destek bölgesinin dibine oturmuş durumda. Bu bölgenin pazartesi açılışıyla kırılıp kırılmayacağı önemli olacaktır. Yine yukarı doğru potansiyel için hızlıca bir geri dönme ve güçlü bir mum atağı gelebilirse tekrar üst dirence doğru gidip yirmi on dokuz yirmi yirmilere gitme ihtimali söz konusu olabilir. E, bu noktayı e, yakından takip edebilirsiniz. Yine yatay destek amaçlı şu bölgede oluşturmuş olduğu, bakın üç noktaya birden değdiği hemen hemen e, bir alan var. E, on sekiz seksen bir üzerinde e, kalıcılığı hissenin önemli olacaktır. Yine bu bölgeyi yukarı doğru taşırken dikkat etmesi, edilmesi gereken bir nokta. Klasik olarak bu noktayı yatay destek bölgesi olarak takip edebilir. E, bu noktaya göre de hareketlerinizi belirleyebilirsiniz. Yine e, Hull sistemle değerlendirmemize baktığımızda e, Hull on dört, elli, yüz tamam hepsinin altında bir kapanış gerçekleştirmiş. Teknik açıdan üst bölümde e, hisse fiyatlamasının e, gördüğü yüksek nokta yirmi sıfır dört üzerinde kapanış yapması gerekiyor ki e, yönü pozitife dönsün saatlik periyotta. Alt bölümde ise yine e, destek olarak on sekiz doksan bir seviyesi var. İşte bu iki ara ne tarafa doğru kırırsa bu iki genişlik arası kadar yukarı gitmeye veya aşağı kırarsa da aşağı gitmeye eğilimli olacaktır. İse bu bölgede günlük periyodun düzeltmesi, realize olmasını saatlik periyotta üreteceği bir flamayla yapacaktır. Şu an için teknik açıdan baktığımızda hisse fiyatlaması yukarı doğru gitmiş, osilatörleri aşağı doğru soğutmuş olduğunu görüyoruz. Yani buradaki yapılan hareketlerle hisse fiyatı e, e, teknik açıdan bir uyumsuzluk göstermiş ama e, bakalım hani R S I e, tepeleri düşerken, dipleri düşerken tam tersine fiyat buna eşlik etmemiş, e, yukarı doğru gitmeye çalışmış. E, bu da e, bize uyumsuzluk oluşumu olarak geri geliyor. Yani buradaki oluşan negatif uyumsuzluğu eğer hisse fiyatlaması çalıştırırsa teknik açıdan alt bölümdeki destek alanına gelebilir. E, bu konuya dikkat etmek lazım. Dediğim gibi e, bu iki beyaz çizginin arasında karar bölgesi olarak e, takip edilebilir diye ifade etmiş olalım.
Hemen hızlıca Karsan hissesine geçelim arkadaşlar. Hemen günlük periyodu açalım. Bu stratejiyi kapatalım. Genel görüntüsü. Zaten e, çizimi takip eden arkadaşlar uzunca bir zamandır e, hissenin durumunu biliyordur. Oldukça paylaşıyorum ben de hisseyi. E, özellikle yedi yetmiş seviyesinden beri e, hisse kırılımıyla birlikte bu çanak katlama hedefini beklentimiz içerisinde. Bu kanal direncine gittikten sonra şuraya ittirmediler yalnız. İşte dokuz altmış dokuz seviyelerinin ve o bölgesine çıkmasını bekliyordum. E, teknik açıdan burayı ittirmek yerine işte burada formasyonla piyasaya bu bölgeyi kabul ettirdiklerini düşünüyorum. Burada artık güçlü bir destek ve e, direnç bölgesi oluşturulmuş durumda. Bu bölgeyi kırabilirse bu bölgenin e, mesafesi kadar tekrar yukarı gitme eğilimi oluşacaktır. Ama ilk etapta şu bölgedeki ufak çanağı tamamlayabilmesi önemli e, arkadaşlar. Yine e, baktığımızda teknik açıdan e, hisse fiyatlamasının üst bölgeye doğru e, gidebilip gidemeyeceğine e, net bir şekilde bakacağız. Burada bir çizim kayması olmuş. E, şimdi bu kanalı yukarı doğru taşırken artık bu kanal katlaması da peşine gelebilir. Yani birçok formasyon üretebiliriz bu noktada. Şu an biz yeşil kanal içerisinde üst kanal direncine doğru gitme eğilimi içerisinde bir e, Karsan hissesi e, görüyoruz. E, şimdi bu noktayı dediğim gibi hisse fiyatlaması teknik açıdan yukarı doğru giderken e, biz ne kullanıyoruz? E M A ortalamalarında günlük periyotta beş günlük ve E M A yirmi bir desteğiyle birlikte yukarı doğru bir e, güçlü hacimli trendler bekliyoruz. Ve bu noktada baktığımızda e, hacim Cuma günkü hacim e, güzeldi. Fiyatlama da yukarı doğru aslında güzel bir iğne salladı. Hani dokuzlu rakamları görmeye eğilimindeydi ama daha sonra gelen e, kar satışları birlikte klasik cuma satışları diyelim. Bu bölgeyi biraz geri çekti ve kapanışı maalesef sekiz yetmiş yedi seviyesinden yaptı. Tabi bu olumsuz olarak nitelendiremeyiz. Zira momentum elli seviyesinden destek bularak dönmüştü. Daha önce E M A yirmi bir seviyesinden ve R S I elli seviyesinden bu destek bölgelerinin yukarı doğru çeviriyor olması hissenin tekrardan aşırı alım bölgesine doğru bir hareketlenme yaşama ihtimalini güçlendirdiğini bize ifade ediyor. E, bu rakamsal olarak e, şöyle çizimleri kaldırdığımızda hissenin artık e, şu bölgede yani yeni, yeni bir zirve alması için kırması gerektiği fiyatlama alanı e, dokuz otuz beş seviyesi. Yine alt bölümde realize olduğu e, bir alan var. Şu bölge diyelim. E, ihlalleriyle birlikte yedi elli bir dokuz otuz beş aralığında realize olan bir fiyatlamayla e, hisse bu bölgeye oturmuş durumda. E, Ağustos ayından beri bu bölgeyi net bir şekilde kullanıyor. E, daha önce bu şekilde yatay yapan mesela Türk Hava Yolları hissesi de bu bölgelerde benzer hareketler yaparak bir iki ay dinlenmiş. Daha sonrasında da e, güçlü ataklarla e, fiyatlarını yüzde on beş yirmi civarı tekrar yukarı taşımıştı. Aynı hareketler olur mu? E, bakıp göreceğiz. Hani geçmişinde baktığımız zaman böyle realize bölgelerini sıkça kullandığını görüyoruz. Yatay bölgeler oluşturarak güçlü destek noktaları e, kullanmayı seven bir e, hisse fiyatlaması var. Şunu ta buraya kadar çekebiliyoruz. Bakın şu desteği ta buradaki tepelerden alıyor ve burayı yukarı doğru taşıyor. Buradaki bir kanal e, yukarı doğru katlanmış durumda. E, bu kanalı da tekrar yukarı niye katlamasın e, sorusu haliyle karşımıza çıkıyor. E, bu noktaları hani kısaca e, belirlemek isterseniz hemen kanal yüksekliğini ölçersiniz arkadaşlar. Şöyle basitçe. E, daha sonra bunun bir kopyasını oluşturarak alır yukarı taşırsınız. Size yeni bir e, kanal katlama hedefi. E, tabii bunun süresi e, ne kadar olur? E, bir ay mı olur? Bir hafta mı olur? E, bunu gerçekten bilmek mümkün değil. Ama böyle bir süreç başlatma ihtimali doğacaktır teknik açıdan. Bu noktada e, ne yapacaksınız? Hissenin kırılım yönünü takip etmiş olacaksınız. Ortalamaları takip ediyor olacaksınız. Ve bunlar sizi doğru yönlendiriyor olacak. Teknik açıdan aylık pivot değeri sekiz kırk beşin üzerinde e, geçtiğimiz hafta kapanış yapması hissenin, hissenin tekrar toparlanıp üst e, direnç bölgesine doğru, yani ikili tepe direncine doğru bir gitme eğilimi göstermeye çalıştığını bize ifade ediyor. E, biz de bu noktada yakın desteklerle birlikte hisseyi takip etmeye çalışıyoruz. Hani sekiz kırk, sekiz elli dokuz e, bu alanlar hissede e, sekiz yetmiş destek noktaları olarak takip edilebilir. Aylık pivot değeri çok önemli. E, bu noktayı kırabilirse dokuz on üç ve dokuz otuz beş zirvelerini zorlar. Bunların üzerindeki haftalık kapanışlar yapılabilirse dokuz otuz beş zirvesinin üzerinde güçlü hacimli e, kapanışlar gelirse esas hareket alanı ondan sonraymış gibi geliyor bana. E, bakalım önümüzdeki hafta göreceğiz. Karsan hissesi oldukça dediğimiz gibi şu bölgeye geçtikten sonra baktığımızda Ağustos ayının ortalarından beri e, Ekim ayının ortası olacak önümüzdeki hafta bu bölgeyi e, dinlenme bölgesi olarak bir şekilde geçirmiş oldu diyebiliriz. Bakalım e, direnç bölgesine gelip e, oradan da bir hızlı kanal ortasına kadar bir böyle on lira on elli liraya kadar bir hareket alanı yapabilecek mi? Açıkçası e, ben de merakla takip ediyor olacağım. Evet, Karsan hissesini e, kısaca anlattıktan sonra son bölümde Petkim hissesine gelelim. Petkim hissesi yukarı yönlü potansiyelini güçlüce taşıyan hisse fiyatlaması doğru düzgün bir düzeltme yapmadan açıkçası sekiz sıfır sekizli fiyatlardan on altıya kadar giderek sekiz liralık bir prim üretti. Daha sonrasında hızlı bir geri çekilme yaşayarak ürettiği primin de neredeyse yarısını geri aldı ve tekrar ortalamalardan bulduğu destekle yukarı yönlü potansiyelini taşımaya çalıştığını görüyoruz. Özellikle Aylık pivot değeri olan on üç yirmi dördün üzerine atıyor olması hisse için oldukça önemli. Bu noktadan sonra yakın destek bölgesi olarak on üç doksan altı seviyeleri hisse fiyatlaması için önemli olduğu gibi hemen beş günlük ortalamasında on dört seviyesinde olduğunu hatırlatalım. Burada bir kırılım gerçekleşmesi bize bir filama oluşumuyla birlikte filamanın gerçekleşmesi için ilk etapta yukarı doğru on altı sıfır seviyesi, sıfır beş seviyesinde bulunan ikili tepenin hızlıca ve güçlü hacimlerle geçilebilmesi gerektiğini e, hatırlatmış olalım sizlere. E, değerli takipçilerimiz biliyor ki biz burada daha önce e, uzun zaman önce çizdiğimiz bu çanak katlama hedefi olan on sekiz yirmi ikili fiyatları işte iki lira altında on altılara kadar e, getirmiş durumdayız. E, bu noktada yakın destek bölgesi olarak on dört sıfır bir, on üç otuz üç takip edilebileceği gibi hani trade amaçlı kullananlar için dört saatlik periyotlara dikkat etmek lazım. Ha, bu bölgede e, baktığımızda son bölümde oluşturduğu bir E M A iki yüz otuz seviyesinden verdiği tepkiyle güçlü atağını e, takip etmiştik. Bu bölgede on bir otuz dokuzdan ise e, on beşli fiyatlara kadar geldikten sonra e, burada bir onay çalışması yapabilir. Tekrar E M A yirmi bire veya elli beşe kadar inip e, burada bir filama bayrak üretebilir bize. E, bu noktaya e, yakından takip ediyor olacağız. Özellikle dört saatlikte on üç yetmiş beş üzerinde kalıcı olabilmesi önemli. E, teknik açıdan baktığımızda e, yine momentum aşırı alım bölgesine giremeden bir dönüş yapmış görüntüsü var. Burada e, fiyatlamadaki hacimler kararsızlık moduna geçmiş. Kendi ortalamasının altında kalıyor. Hacim yirmi günlük hacim ortalamalarının altında kaldığını görüyoruz ki e, bu da ise de dediğimiz gibi şu alanın bir düzeltme eğilimi ve bu bölgeyi e, piyasaya kabul ettirme alanı, yani bu fiyatı bu bölgede artık kabul edin mesajını verebileceği yer. Daha sonrasında tekrardan bir kırılım olarak bakmamız gerekebilir. Yani biz destek anlamında baktığımızda alt bölümde şuradaki yatay bölümü on dört yirmi ikili seviyeleri destek olarak kullandığını görüyoruz. Üst bölümde de zaten on dört seksen dokuzda görmüş olduğu zirve bölgesi diyelim, kısa zirve bölgesi. Yani bize bu bölgeden sonra ne yapacağı önemli. Buradan aşağı düşüp on üç yetmiş beşe gelip tekrar yukarı çıkıp on dört seksen üçü kırabilirse zaten on altıya doğru gitme eğilimi içerisinde olacağını hep birlikte göreceğiz. E, aksi takdirde e, alt bölümde bulunan on üç yetmiş beş seviyesine e, çekilme eğiliminde olacaktır diye ifade edelim. Bu bölgeye geri geldiği takdirde saatlik periyotta R S I elli seviyesini tutup tutmayacağı da e, hisse için çok önemli olacaktır arkadaşlar. E, teknik açıdan biliyorsunuz e, hedeflerini zaten daha önceden belirtmiştik. Yani bu bölgede on altı, on altı üzerine gidebilirse on sekizli hedeflere doğru gitme eğilimi e, hissede önem arz ediyor. Alt bölümde şu bölgede üçlü kombinasyonda bir on üç ile on dört arasında güçlü bir destek bölgesi var. E M A elli beş, E M A seksen dokuz, E M A yirmi bir seviyesi saat, e, dört saatlik periyotta hisseyi karşılamaya çalışabilecektir. Saatlik periyotta gelip baktığımızda ise oluşan filamanın alt değerini e, destek bölgesinin filamanın en alt seviyesi on üç yirmi sekizdeki E M A iki yüz otuz üç olur. E, bu bölgedeki kırımlarda da on üç seksen yedinin alt bölümde hisseyi tutup tutamayacağı önem arz eder. Yine e, aşağı doğru bir süzülmeyle birlikte fiyatın bu süzülmeye eşlik etmediğini, yani osilatörlerin soğumasına fiyatsal olarak çok fazla eşlik etmediğini, buralarda tutulma isteğini koruduğunu görüyoruz. E, bu da hisse için e, yukarıdaki hedeflere gitme eğiliminin bir tık daha güçlü olma e, potansiyelini arttırıyor. E, bakalım bu bölgede özellikle momentum elli seviyesinden tekrar yukarı dönebilirse bahsettiğimiz rakamlara rahatça gidebilmesi gerektiğini ifade etmiş olalım. Evet arkadaşlar, uzattıysak kusura bakmayın. Teknik açıdan e, detaylı bir şekilde destek bölgelerini ifade etmeye çalıştık. Umarım videomuzu beğenir, kanalımıza üye olarak e, bizlere destek olursunuz. Herkese bol kazançlı yeni bir hafta diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça